Bu da güzel. Ee, bu da çok sevilen bir şarkınız oldu.
Çok sevilmişti. Ana mesajı şuydu. Son dörtlüğüdür. Madem yaşamaya geldik dünyaya, benim de her şeyde bir hakkım vardır. Sevmiyorsan hor görme bari. Benim de senin gibi Allah'ım vardır.
Müthiş.
Mesaj böyle.
<laughs> Çok güzel. Ee, bu da zaten çok sevilen bir şarkı oldu. Hatta bu da hani siz söylediniz ya, kamyonların, minibüslerin arkasına yazılan slogan hor görme garibi.
Evet, evet çok.
<laughs>
Evet. Kendini garip hisseden o kadar çok insanımız var ki. Daha doğrusu her insan zaman zaman kendini garip hissedebilir. Yalnız hissedebilir gibi duygulara kapılabilir. İşte o ya ortamında ben onlarla dostluk kurmak istiyorum.
Kurdunuz da ama.
Kurdum.
Yani kur, hayır kurdunuz kesin çünkü sizin bir de baba imajınız var.
Kurmaya çalıştım.
Yani işte bütün garibanların dayanağı, e, Orhan Baba. Bu, bu da kurduğunuzu gösteriyor. Bunun için ne diyeceksiniz?
Bundan mutlu oluyorum. Beni ailesinin içine sokuyor onu seven, beni seven o insan. Ailesinin içinde bir e, sevdiği bir insanın ünvanını veriyor bana. Sevgisini, saygısını veriyor. Baba diyor, abi diyor. Bu harika bir şey. Herkese kısmet olmaz.
Evet, bu da güzel bir şey diyorsunuz. Peki e, sadece garibanlar, dışlanmışlar, tutunamayanlar, e, aşklarına karşılık bulamayanlar, bunlar mı dinliyor sizi? Başka kesimlerden de dinleyenler var mı?
Hayır. Ben demin bahsettiğim gibi ülkemizin her yöresinde her insana hitap etmek için hazırladım çalışmalarımı. Ve her yerden ses geldi. Büyük tirajlar bunu gösterdi zaten. Tiraj demek ilgi demektir. Bu satışlar demek ilgi demektir. Mesela şimdi size bir olay anlatayım. Bu da ilginçtir. Daha evvel bir yerde anlatmıştım. Bir gün evimin önünde, evimden çıktım, arabama doğru giderken önümden bir otobüs geçti. elli altmış metre ötede durdu. elli altmış kişi vardı içinde. İndiler, bana doğru koşmaya başladılar. Yaşlı, genç, kadın, erkek. Ben onların hemen Orta Doğulu olduklarını anladım. Karışık. Ee, misafir olarak, turist olarak ülkemizi gezmeye gelmiş olduklarını anladım. Beni gördüler, durdular ve bana koştular. Bana sarıldılar. Hayatlarında ilk defa gören insanlardı bunlar beni. Ben de onlara sarıldım. Kimi ağlıyor, kimi titriyor heyecandan.
Müthiş.
Titriyor. Ben de e, dediğim gözlerim dolu dolu. Böyle bir duygu.
Ve beni ilk defa görüyorlar ama demek kasetlerimi dinlediler, filmlerimi gördüler. Yanında da bir bey var, iri yarı. O da bana duyguyla bakıyor. Çok güzel bir Türkçeyle şunu söyledi. Orhan Bey, görüyor musunuz ne kadar seviliyorsunuz dedi. Çok mutlu oldum ben bundan. Ne kadar seviliyorsunuz? Ben dedi, gözleri dolu dolu adamın. Ben dedi büyükelçiyim dedi. Bakın dedi şu yanınızdaki dedi atom fizikçisi. Öbürü profesör şu. E, şu hanımı görüyor musun? O da profesör e, şu. Anladım ki elit bir kesim.
Hı hı.
elli altmış kişilik elit bir kesim ülkemizi gezerken beni gördüler, durdular ve Orhan Gencebay'ı gördüler. Severek ilk defa görmelerine rağmen bağırlarına basıyorlar. Bu ne yüce bir duygudur, ne güzel bir şeydir. Demek ki yaptığımız çalışmalar doğru yerine gitmişti. Yalnız kendi ülkemdeki insanımın beğenisi değildi, başka ülkelerdeki insanlar da sevmişlerdi.
Hı hı.
Ben devletimle barışık olmayabilirdim o zamanlar. Resmi müziğin içine girmiyordum ama bu olayları yaşıyordum. Bu beni çok gururlandırdı, motive etmiştir. Halkımın göstermiş olduğu ilginin yanı sıra yabancı ülkelerin insanlarına ilgi göstermesi beni son derece duygulandırmıştır.
Evet, zaten ilgi
Bir anıdır, unutmam mümkün değil.
Evet, çok güzel bir anı. Zaten ilgi şuradan da belli. Biz hiç telefon numaralarımızı falan vermediğimiz halde birçok seyircimiz e, telefonla aramışlar ve size sorular soruyorlar. Büyük ölçüde beğeniler e, dile getiriliyor. Ama sorular da var.
Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Ben onları da kısmen size e, yönelteceğim, ileteceğim.
Tabii. Memnuniyetle.
Mesela sadece Türkiye'de değil, e, uzun özellikle yurt dışında da yakından izleniyorsunuz. Bir soru var mesela İstanbul Çamlıca'dan Maise Aslan isimli izleyicimiz e, soruyor. Ben diyor uzun süre Azerbaycan'da bulundum ve Türk Cumhuriyetlerinde Orhan Gencebay çok seviliyor. Acaba bunun nedeni nedir diyor. E, mesela burada bir te- tespit de var aynı zamanda. E, Türk Cumhuriyetlerinde çok sevildiğiniz yönünde.
Mayıs Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Ee, bizim kasetlerimiz, plaklarımız otuz yıl evvelinden itibaren her yere gidiyordu. Hem Türkiye'den bir de Türkiye dışında korsanlar vardı kopya yapan. Onların kanalıyla gidiyordu. Türk Cumhuriyetlerine gidiyordu biliyorum. Ee, Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da, Akdeniz ülkelerinde daha doğrusu, Orta Asya'da, Yugoslavya'da, Balkan ülkelerinde e, ve yani Rusya'nın içerilerinde, Türklerin bulunduğu her yerde kasetlerimizi bulmak mümkündü.
Hı hı.
Orada duymuşlardır, benimsemişlerdir.
<laughs> Müthiş bir şey, evet yani.
E, bu benim için gurur verici.
Korsan gitmesi de enteresan yani. Korsan olarak gitmesi de enteresan.
Biz bilsek yasal göndeririz ama korsanlar bizden önce davranmışlar.